Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farsça dikte çalışmasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün on dördüncü e, videoyla karşınızdayım. Yani bu serinin on dördüncü videosu oldu. E, bugün V harfiyle devam edeceğiz. Tabi bu harfi biz daha önce aslında gördük. Daha önce U olarak biz bunu da gördük. E, Farsça'da bu şekilde e, kaç harfimiz var. Yani birden fazla ses yerine e, okunan. E, İ harfi var, var mesela. O da o şekilde hem İ hem Y olarak okunuyor. E, İngilizce'de de var mesela bu durum. İngilizce'de de mesela İ e, yerine göre İ okunuyor, yerine göre Y okunuyor mesela. E, bu biraz size e, bir e, aşinalık kazandırabilir bu anlamda. Neyse, şimdi geçelim isterseniz. E, kelimeler okurken e, nasıl okuduğumuzu, nasıl ve olarak okuduğumuzu birlikte görelim. Kelimelerimiz yine nedir? En baştaki kelimemiz Ne, elif harfi na, nan ve a, nanva. Nanva fırıncı demek. Fırıncı anlamına geliyor. Yani ekmek pişiren kişi, meslek sahibi anlamında. Nanva. Diğer kelimemize bakalım. Bir fiil var. Mi, bir şimdiki zaman ön ekidir. Mi, a, ve, ret. Bakın görüyorsunuz mi, a ve ret. Şimdi mesela şöyle bir şey aklınıza gelebilir. Yani bu hem u yerine hem de v yerine okunduğunu söyledik. Şimdi mesela şu sesimiz bizim ünlü harf. Biz bunu biliyoruz. A, elif sesi bu A ünlü olarak okunuyor. Yani bunun burada ünlü olması, e, U olarak okumamız bunun çok e, yani yüzde bir ihtimal. Çünkü bu e, Farsça da Türkçe'ye benziyor aslında. Yani böyle iki ünlü harfin yana gelmesi çok nadir. Yani böyle kelime yok denecek kadar az. O yüzden yani yüzde doksan dokuz bu ünlüyse, öndeki harf ünlüyse bunu da ünsüz olduğunu, yani ve sesli olduğunu hemen kolaylıkla çıkarabiliriz. Tersi de geçerli. Evet, ikinci sözümüze geçelim. Mi, a, ve, ret. Mi, a ve ret getiriyor anlamına gelir. Averden fiili getirmek anlamına gelir. Bunun şimdiki zamana göre üçüncü tekil şahısa göre çekimli halidir bu. Burada tabii bir şey e, kafanıza takılabilir, soru işareti yaratabilir. Şimdi biz dedik ki bu hem U yerine kullanılıyor. U sesini karşılıyor. Hem de dedik ki V sesini karşılıyor. Bu derste zaten V olarak görüyoruz biz bunu. Şimdi bu burada mesela hiç bilmeyen biri ya da yeni Farsçaya başlayan biri bunu ne diye okuyacak? Bunu V diye okuyacak. Niye? Çünkü burada önünde bir ünlü harf var zaten. Yani A, V, tekrar U, A, Urt diye okunması Yani çok e, düşük ihtimal. Neden? Çünkü Türkçe'de de buna benzer bir durum var. Yani iki e, ünlü sesin bir araya gelmesi çok nadir oluyor Türkçe'de de. Farsça'da bu yanıyla Türkçe'ye benzer. O yüzden hani böyle durumlarla yani çelişkiye düştüğünüz zaman aklınıza gelsin. E, yani biri ünlü ise diğeri yüzde doksan dokuz ünsüzdür. Yani böyle bir e, şekilde bir çıkış yolu bulabiliriz. Yani yeni başlayanlar için söylüyorum tabii ki. Miyaveret getiriyor. Devam ediyorum. Midevet. Midevet. Şimdi bir şey daha söyleyelim. Farsça biliyorsunuz yani Türkçe sondan eklemeli bir dil. Mesela gelmek, geliyor, gelecek, gelecektim, geldim, gelmiş hep bu zaman ekleri görüyorsunuz. Kelimenin sonuna geliyor. Farsçada ise bunun tam tersi. E, Farsçada son ekler de mevcut. Onun dışında ama genellikle e, ağırlık ön ekler üzerine gidiyor. Özellikle fiil çekimleri midevet. E, gördüğünüz gibi midevet diye burada başa geliyor. Bu şimdiki zaman e, ekidir bu. Midevet. Deviden fiilidir bu da bu arada. Yani koşuyor. Ve şimdiki zamana göre çekimlenmiş. Bakalım e, ne var? Sevari. Se vari. Sevari burada da yine gördüğünüz gibi bakın V diye okuduk. Çünkü bu ünsüz. Yani burada tekrar bir ünsüz bunun e, pardon şöyle diyelim. Tabi burada hareke, normalde hareke var. Bu harekeyi gördüğümüz için bunu S diye okuduk zaten. S'den sonra bir e, ünsüz gelmesi lazım. Burada V diye bunu okuduk. Sevari. Yani e, süvari yani binme. Hani Türkçe'de geçmiştir süvari sözcüğü. Binme olayı. Yani bir taşta binme ya da bir hayvana binme anlamında kullanılabilir. Diğer kelimemiz nedir? Evet. Devat. Kelimemiz nedir arkadaşlar? Bu e, hokka anlamına geliyor. Mürekkep hokkası olarak kullanılıyor. Gördüğümüz gibi devat. Elif harfimiz. Ve yine tek bir tane e, uzun ses var burada. Uzun ünlü var. Diğerleri kısa sesler. Devam edelim. Biraz hızlı alalım biraz. Perviz. Evet, perviz. Bakın per i harfi perviz. Ve evet bu V sesi Türkçedeki işte V bağlacı olarak kullandığımız bağlaç Farsçada da karşımızda var. E, tek başına V anlamına geliyor. Mirevet. Mirevet. Yine reften gitmek anlamına gelen fiilin çekimli hali şimdiki zaman üçüncü tek şahsa göre. Yani o gidiyor. Mirevet. Başka ne var? Yine aynı zamanda devam etmiş. Mirevim. Bu sefer birinci çoğul şahısa göre biz gidiyoruz. Mirevim.
Evet. Mirevent yine aynı zamanda devam ediyor. Mirevent. Sonra onlar gidiyorlar. Mirevent. Onlar gidiyorlar. Yani nasıl Türkçe'de de e, fiille gelen eklerden biz hani özne kullanılmasa da gizli özne olarak gidiyorlar dediğinde onlar gidiyorlar lar ekinden anlıyoruz e, öznenin onlar olduğunu. Farsça'da da biz fiil eklerinden o fiilin öznesinin e, hangi tekil şahıs olduğunu bilebiliyoruz. Tabii şu an biz e, burada e, dikte çalışması yapıyoruz. Hani ile gramer dersinden bahsetmiyoruz ama yani böyle bir e, ufak bir bilgi olarak söyleyebilirim size. Dolayısıyla e, bu fiile gelen eklerden onlar gidiyorlar. Bunu çıkarıyoruz. Mirevent, mirevem, mirevem. Ben gidiyorum. Nerevet, bu sefer olumsuzluk eki gelmiş. Mirevet gidiyor. Nerevet ne olumsuzluk ekidir, başa gelir. Burada buna da demin bahsettiğim gibi. Nerevet gitmiyor. Ee, neredeyiz? Pardon, pardon. Yani bu nerevet gitmiyor değil de gitmez. Yani bu çünkü şimdiki zaman eki de nemirevet olsaydı gitmiyor olurdu. Nerevet gitmez. Yani geniş zaman çekimi bu. Mi tevanet. Mi tevanet. Bu da yapabilmek, tevanisten fiilin çekimli hali. Mi tevanet yapabilir. Bakalım diğer kelimelere. Mi tevanim. Mi tevanim. Biz yapabiliriz. Mitevanim. Mitevanit. Siz yapabilirsiniz. Yani siz yapabilirsiniz. Gizli özne var. Divar. Divar. Türkçe'de karşımızda yani Türkçe'de kullandığımız sözcük duvar sözcüğü. Divar diye geçiyor Farsça'da. Mi averent. Mi av. Elif harfini görüyorsunuz, A sesini. Mi averent. Getiriyorlar. Üçüncü çoğul şahıs oldu. En son avaz, avaz, avaz bağırıyorum. Yani avaz ses anlamında, aynı zamanda şarkı anlamında da kullanılıyor Farsça'da avaz. Evet, gördüğünüz gibi V e, harfi olarak karşımıza çıktı. Şimdi kelimeler gördük. Biraz da cümlelere bakalım. Basit cümleler var biliyorsunuz. Bad. Bad nedir? Bad rüzgar anlamına gelir. Bad sabah esen. Sabah yeli mesela. Bad e, mivezet. Mivezet yine şimdiki zamanla çekimli. Mivezet veziden fiilidir bu. Bunun çekimli hali yani rüzgar esiyor. Ve aseman, aseman, asuman Türkçe, eski Türkçe'de kullanılan bir sözcük. Hatta şu an e, bayan ismi olarak kullanılan Asuman ismi. Gökyüzü demek ama asuman tarik est. Tarik karanlıktır. Koyu karanlıktır.
Tarik. Evet. Demek ki e, Bad mivezet ve e, Asima tarik est. Devam edelim. Merdi, mert adam demek. Merdi olduğu zaman bir adam. Yani o iyi orada belirsizlik bir anlamında kullanılıyor. Der, deda, ismi de hali. Tariki, karanlıkta, karanlık yine. Mi, revet. Mirevet reften fiili üçüncü tek şahsa göre çekimlendiğinde mirevet gidiyor. Yani bir adam karanlıkta gidiyor. Devam edelim. U, bakın burada V, yani bu aynı harf geldi ama bu ikisi beraber kullanıldığı zaman U anlamı bu şekilde kullanılıyordu. Hatırlıyoruz, hatırlayalım eski dersimizde bu serinin. Evet, U. Burada U olarak U Putin. Putin yani Putin diye kullandığımız hani ayakkabı anlamında kullanılan sözcük ki o Putin berpa. Berpa daret. Ne demek? Yani o Putin ayakkabı ber üzerinde demek, pa ayak demek, daret sahiptir demek. Yani onun ayağının üzerinde Putin var. Yani ayağında ayakkabı var diyebiliriz. Evet, ayakkabı var ayağında. Devam et cümle. Sonra istat, i, istat. İstaden fiili, durmak fiili bu. İstat, kim durdu? O durdu. Ve bakın bu sefer V bağlaç olarak geldi tek başına. Der, ra. Bakın bu sefer der, bakın şu karışmasın. Burada da der geldi. Bu der sözcüğü hani e, çok anlamlı bir sözcük. Burada ismin de, da hali anlamına kullanılmış. Burada ise kapı anlamına gelen der sözcüğü kullanılmış. Yani burada içinde anlamı veren sözcük yok. Çünkü ne diyor? Derra. Yani zaten derra da ismin iyi halidir. D ya ismin iyi haliyle ismin e, D hali yan yana zaten Türkçe kullanıldığında saçma oluyor yani. Böyle bir karşılığı yok. Fars'ta aynı durum geçerli. Dolayısıyla burada kapı olarak bunu görmemiz lazım. Derra, istat, durdu ve derra ve kapıyı bazkert. Bazkerden bileşik fiil. Baz kerd ikisinde beraber oluşuyor çünkü. Ve kapıyı açtı. Bazkerden. Devam edelim. U. Yine öznemiz U. Üçüncüdeki şahıs U. Davut. Davut. Evet. Bakın burada bir şeye dikkat edelim. Yani sizler zaten gördünüz hemen. İki tane harfi aynı anda geldiğini gördük. İşte şimdi da, bunu da diye okuduk. Bu A olduğuna göre bu ne olacak? V olacak o zaman demek ki. Da U olmaz. Dav. E, peki burada bir tane bu harf değil, o zaman ne? Bunu V diye mi okuyacağız? Davut mı diyeceğiz? Yok, bu demek bu da ünlü. Davut. Bu Davud est.
İsim yani özel isim. Bildiğimiz Davut ismi. Devam edelim. Davut Davut der Rusta Rusta. Bakın bu sefer uzun yani U sesi olarak karşımıza çıktı burada. Gördüğünüz gibi. Çünkü bu ünsüz harf zaten. Burada ünlü olarak karşımıza çıktı. Der Rusta. Rus çünkü uzun ünlüler biliyorsunuz Farsça'da yazılıyordu. U olarak yazılıyor. U der Rusta nanva est. Fırıncıdır. Nanva est. O köyde fırıncıdır. Devam edelim. U zut. Zut erken, çabuk. U zut kar. Kar iş. Kar mikonet. Yani o çabuk çalışıyor. Seri çalışıyor. Ve ve merdi ve mert neydi? Adam demekti. Merdi bir adam. Ve merdi temiz. Merdi temiz o bir sıfat anlaması oluyor. Ee, Farsça'da sıfat anlaması Türkçenin tam tersi. Yani o sıfat ve sıfatlanan sözcük yeri tam tersi. Mesela Türkçe'de nasıl temiz adam deriz. Temiz başta olur. Adam sonunda olur. Farsça'da ise tam tersi. Sıfat yani isim başta, sıfatlanan sıfat sonunda geliyor. Evet, merdi temiz est. Bir ufak tefek gramer bilgileri de veriyorum arkadaşlar ama sizi sıkmasın. Ee, ısınma turu da yapmış oluyoruz bu arada. U yine öznemiz geldi. O yani U pes pes sonra demek. Pes pes as as de den demek. Pes as ikisi beraber kalıp olarak kullanılıyor. Pes as bir şeyden sonra, den sonra. Den sonra. U pes as o neden sonra? Pes as kar. İş. O işten sonra kar tek başına kullanıldığı zaman iş. O işten sonra Putin ra, Putin yani ayakkabıyı, Putin ra ayakkabıyı ra ismin ihali. E, Putin ra ne yapıyormuş? Wax, wax, wax mizenet. Wax zeden cilalamak, ayakkabıyı cilalamak, boyalamak. Mizenet. Demek ki ne yapıyormuş o? İşten sonra, çalıştıktan sonra da diyebiliriz. E, ayakkabıyı ne yapıyormuş? Cilalıyormuş. Cilalıyor. Cümleler hep burada şimdiki zamanla kullanılmış. Geniş e, manada cümlelerimiz de var yani geniş zamanla da. U ba sevad est. Şimdi normalde evet u o demek. Ba il anlamına geliyor. Sevat eğitim anlamına, yani eğitim okuryazarlığı olma durumu anlamında kullanılıyor. Ba ile demek ama burada bir e, yani e, Beraber geliyor aslında. Türkçedeki l, li anlamı da katıyor bu ba yerine göre. Hani yerine göre ile, yerine göre ise mesela bunu eğitim olarak diyelim çevirelim mesela. Eğitimli. Hani eğitim ile falan diyemeyeceğiz mesela. Eğitimli. Burada ba, l, li anlamı katıyor. Demek ki o neymiş? O eğitimli. Yani okur yazarlığı olan biridir. O eğitimlidir. Ba sevad est. Yani tabii şunlara da söyleyeyim, şu hareketleri görüyorsunuz. Bu e, tekrar e, ilk derslerimizde hep söylediğimiz için yani kısa ünlülerin yazılmadığını, S, E sesi kısa ünlü olduğu için yazılmadığını, harekeyle gösterildiğini, uzun seslerin yazıldığını daha önceki derslerimizde de söylemiştik. Pardon arkadaşlar, telefonun sesini alayım. Ee, devam edelim. Ba sevat, ba sevat, tu bisevat musavi nistent. Evet, şimdi bu ne demek? Basevat yukarıda geldi. Basevat işte eğitimli, yani bunu beraber alacağız arkadaşlar. Bu ikisi beraber bir kelime olarak kullanalım. Ve bisevat, bak aynı sözcük bir daha geldi ama bu sefer bi ile geldi. Bir de olumsuzluk atıyor. Sızsız. Dedim ya Farsça önekli, önekleri çok kullanan bir dil. Yani eğitimsiz. Yani eğitimli ve eğitimsiz musavi eşit demek. Eşit değillerdir. Hani hiç eğitimli adamla eğitimsiz adam bir olur mu? Denir ya Türkçe'de. Böyle bir cümle kurulmuş. Demek ki basevad o bisevad musavi nisten. Bir de şunu söyleyelim. Bu U, V sesi genelde böyle Farsça'da böyle biraz seri hızlı okunduğu zaman genelde V yerine U diye de okunuyor. Mesela basevad o bisevad. Mesela şöyle demiyorum. Basevad ve bisevad musavi nisten demiyor da genelde öyle denmiyor. Genelde bu V'yi genelde U diye de okuyorlar. Basevadu bisevad musavi nisten diye söyleniyor. Evet, nist değildir. Nisten çoğul olduğu için öznelerimiz, çünkü bu ikisi birden, ikisi beraber özne olduğu için çoğul yapıyor. Öz, e, fiilimiz de çoğul oldu. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, burada bu e, harfimiz de bitti. Bu videoda bitirmiş olduk. Bir diğer e, dikte çalışmasında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.